Selamlar sevgili arkadaşlar. Mesleklerden bugün de emlakçıyı canlandırıyoruz arkadaşlar.
Emre Bey bakar mısınız?
Geldim abi.
Nasıl bir yer arıyordunuz hocam?
Buralara çok takılmayın. Buralar hep tamir olacak yani. Evimiz geniş olduğu için bu fiyatı normal şartlarda.
Aynen.
Manzarayı keseceğim. Manzaraya bir bak.
Önce şu gözlüğünü tak ya.
Gözlük şart mı?
Şart, olmazsa olmazımız. Ofise soktuğun anda yüzde kırkına sahip oluyorsun.
Oğuzhan abim mekanındayız. Borsa gayrimenkuldeyiz. Öncelikle biz şimdi Kayseri'den bir arkadaş gelecek. Ona bir ev bulsana.
Tabii ki ayarlarız. Buyursun gelsin.
Uygun bütçeli.
Tabii ki.
Şöyle güzel. Ben evi gezdireceğim.
Evet, bu sefer Emre eşlik edecek. Evi de verirse komisyonunu alacak, cebine koyacak.
Ne kadar? Ne kadar komisyonum? Oha! Emlakçılığa geçerim arkadaşlar ben.
Sağ olun. Emre Bey bakar mısınız?
Geldim abi.
Hoş geldiniz tekrardan. Nasıl bir yer arıyordunuz hocam?
İki artı bir e, eşyalı.
Tamam. Ne taraflarda, hangi muhitlerde?
Baraj yolu olur.
Çok güzel. Bizim bölgemiz burası zaten.
Duyu kafe olur.
Peki ne kadar bir bütçeniz var hocam? Biz size yardımcı olmak adına alternatifleri çıkartalım.
iki bin beş yüz üç civarında.
Neye karar verdiniz? iki binlik mi hoşunuza gitti?
Evet. Evet.
Tamam, hemen yakın zaten ofisimizin yanında. Anahtarı vereyim ben sana Emre'cim.
Tamamdır. İlk defa gideceğim.
Evet, veririm.
Bakalım bir emlakçı olarak tanıtabileceğim mi? Dairemize geldik. Nasıl güzel ama. Şöyle sizi tutmadan daha temizlenecek zaten. Şöyle göstereyim ben size. Bir odamız böyle. Yeni koltuklar bunlar. Ya bu biraz eski de bu yeni yapıldı. Yani her şey sıfır yani burada. Şöyle de mutfağa geçtim ben size.
Tabii ki.
Mutfağımız da burası. Dolap falan yeni alındı. Buralara çok takılmayın. Buralar hep tamir olacak yani. Onlardan yani hiç sıkıntınız olmaz. Ama eğer bütçeniz biraz daha arttırırsanız biz ona göre bir ev daha gösterelim. Şöyle buyurun buyurun buyurun. Evimiz geniş olduğu için bu fiyatı normal şartlarda. Şöyle de bir şofbenimiz var ama güneş enerjisi de var zaten evde. Sıkıntı yok. Yani burada rahat rahat duş alırsınız.
Böyle masraf.
Sıkıntı olmaz. Tuvalet falan fistan, klozet. İki tuvalet bu arada. İçeride de bir tuvaletimiz var. Yatak odasını tanıtayım yine size. Şöyle de bir odamız var.
Burada da var.
Balkon da var.
Balkon da var.
Sadece burada balkon yok. Yine şöyle ben size diğer balkonları da göstereyim. Bir yatak odasında balkon var. Bir de burada var. Burada oturacaksın, yakacaksın, manzarayı keseceğim.
Manzara güzel. Böyle oturursun. Aynen.
Manzaraya bir bak. İsterseniz eğer bütçe ayarını fazladan düşünürseniz daha güzel lüks evlerimiz de var.
Tutalım bunu.
Olur mu?
Olur.
Tamam.
Tutalım. İdare tutalım bunu.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi arkadaşlar şimdi ofise geçip evi sahibine verme derdindeyiz. Arkadaşlar asansörümüz de böyle geldi.
Her şey tamam mı? Şartlarımızdan bahsettiniz mi Emre Bey?
Şartlarımızdan aynen onlardan bahsettim.
Depozito, kira ve komisyon bedeli olarak peşin alıyoruz.
Tabii hepsini bahset.
on iki aylık bir sözleşmemiz var.
Tamam.
Erken çıkma durumunda depozito iadesi yapılmıyor, bilginiz olsun.
Arkadaşlar burada sözleşme yapıyoruz bir adet. Gördüğünüz gibi il, ilçe falan fistan yazıyor. Zaten yazıyor hemen hemen her şey. Bu ne? Aha. Neyse abi sen bunları yap. Ben burayı hallederim. En sevdiğim iş.
Şimdi öyle yok, hepsini sen yapacaksın.
Yapma.
Primi hak etmek istiyorsan mecbur.
Harbi mi diyorsun?
Tabii ki. Öyle gösterdim geldim verdim yok.
Ben sürekli bunları...
Arkadaşın kimliğini alalım.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Emre'cim buna göre kiracı bölümünü doldurursun.
Sözleşmemiz.
Tamam.
Suyu falan buradan üzerinize rahatça alabilirsiniz zaten.
Tamam, onları hep alacağız biz zaten. Elektrik, su.
Şöyle buyurun.
Tabii. Güle güle oturun. Emre para da geldi.
Bin lira mali, bin lira mali, <laughs> bin lira mali.
İyi günler.
Hocam ben e, kiralık daire için aramıştım da elinizde kiralık daire mevcut mu?
Bir saniye arkadaşa veriyorum.
Alo, kolay gelsin. Hangi ev için aramışsınız?
iki artı bir olan en büyük, o da iki artı bir içi genişse.
Geniş. Tabii ki ev, bir tane ev var. Eşyalı mı bakıyorsunuz, eşyasız mı?
Eşyasız.
Elimizde var tabii ki.
Pencere.
Evet, elimizde var şu anda. Buyurun dükkanımıza gelirseniz.
Doğalgazlı mı?
Yok, doğalgazlı değil. Eski bina.
Doğalgazlı olması lazım çünkü çocuk var.
Biz bir araştıralım o zaman, size dönüş yapsak olur mu? Tamam, çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Rica ederim. Arkadaşlar şu anda elimizde iki artı bir doğalgazlı ev bulamadığımız için üç artı bir doğalgazlı ev bulduk. üç bin sekiz yüz lira. Şimdi arayacağız, konuşacağız, bakalım ne diyecek.
Alo.
Alo, kolay gelsin Nurullah Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun.
Nurullah Bey, iki artı bir ev bulamadım ama üç artı bir ev var isterseniz. Doğalgazlı, sıfır bina, Adana Koleji'nin orta taraflarda.
üç artı bir ev var. Doğalgaz.
Uygun mudur size?
Adana Koleji'nin orada.
Evet, fiyat olarak da üç bin sekiz yüz diyorlar sıfır binaya. Her şey var.
üç bin sekiz yüz bizi çok aşağı.
Ha.
iki milyar sekiz yüz maksimum.
Max iki bin sekiz yüz.
Evet.
Tamamdır Nurullah Bey, size tekrardan dönüş yapayım ben.
Tamam, teşekkür ederim ilgi alakanızdan dolayı.
Rica, Yo, rica ederim, ne demek. Arkadaşlar ikna edemedik, beklemeye devam ki. Şimdi tarama diye denen bir şey varmış. Şimdi evlere bakacağız. Bu arada bu tarama işi sabahın köründe olan bir işmiş.
Evet, sabah çıkılır, saha taraması.
Ama ben geç kaldığım için bana özel de şimdiden çıkacağız.
Nasıl ev bulunur?
Ha, nasıl?
Nasıl iletişim kurulur? Nasıl ofise portföy eklenir? Daha sonra nasıl müşteriye tanıtılır?
Okey, tutuyoruz, hadi gidelim.
Önce şu gözlüğünü tak ki emlakçı olduğunu anlasınlar.
Gözlük şart mı?
Şart, olmazsa olmazımız. Ya Allah bismillah diyoruz.
Bugün güzel evler tutacağız, iyi bari bir.
Güzel evler bulmaya çalışacağız.
Benim bulduğum ev bana ait olur ha.
Tabi ofise soktuğun anda yüzde kırkına sahip oluyorsun. Şimdi ne yapıyoruz Emre'cim? Zik zak, zik zak. Bir sokaktan girip bir üstten çıkıyoruz. Şurada bir daire var.
Nerede ben? Aa, abi yakala yakala tuttum. Alo, kolay gelsin.
Sağ olun.
Borsa Gayrimenkul'den arıyorum da daireniz varmış dört artı bir satlık.
Evet.
Satmak istiyoruz, ilgileniyoruz da.
Evet.
Nasıl yapabiliriz? Kiminle görüşebiliriz?
Gelin bakın örnek daireye.
Tabii ki. Bütçe olarak ne düşünüyorsunuz?
Tamam. iki milyonla iki milyon iki yüz arasında.
Ne diyeyim?
iki milyon mu dedi?
Hı hı.
Tamam, geç bakalım.
Tamam, biz gelip bakacağız şimdi. Tamamdır, uygun. iki milyona ev mi varmış lan?
iki ile iki buçuk milyon arası diyor bak.
bir, bir milyonu da geçti. iki milyon iki buçuk. Daha pahalı daireye. Evet arkadaşlar, şu anda binamıza geldik. Binamız bura. Satlık daire üç artı bir mi?
dört artı bir.
dört artı bir iki milyon.
Havuz var mı? Aa, havuz yok. Havuz olmaz.
Bunun havuzu mu var?
Kaç kişilik asansör?
Bu on iki, diğeri on kişi.
Birinci kat.
Orası ne alaka ya?
Kapı açılıyor.
O yangın kaçışı o.
Ha.
Evet, yallah bismillah.
Sağ ayakla gir.
Fotoğraf alabiliyoruz değil mi?
Alın abi.
Emre'cim fotoğrafları al istersen geniş açıyla.
E tabii ki usta bey. Eee?
Aynı şekilde.
Yerden mi çekiyor?
Evet, sıra mutfakta.
Arkadaşlar şu anda e, evin fotoğraflarını alıyoruz. Bunu kendi ilanımıza koyacağız ve yukarıda bir tane de göl manzaralı dairemiz var. Ona da bakacağız. Hep beraber gidelim. Ha bu arada like atmayı, kanala abone olmayı. Anladınız? Arkadaşlar şu anda damdayız. Bir nevi terastayız. Barbekü alanı. Bakın burada yapıyorsunuz barbekünüzü.
Bir de alan da var mesela.
Burada pişiriyorsunuz. Yaşar Usta'ya tavsiye edebileceğim bir yer. Et falan yapar yani, sıkıntı yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi manzara ki, devam ki, like at ki. Dairemizi gördük, beğendik. İnşallah bizden de güzel bir müşteriler gelir. Bizimle çalışmak ister misiniz?
Tabii.
Çok teşekkür ederim. Yüzde üç.
İki de öbür taraftan alırsınız.
Üç. Üç.
İki buçuk olsun.
Tamam, iki buçuk anlaştık. Arkadaşlar şimdi bir müşterimiz geldi. Hep evden olmaz, biraz da dükkan tanıtımı için gidiyoruz. Buyurun. Yakın zaten buraya, yürüme mesafesi.
Tamam.
Seni hep yayan gönderiyorlar ha. Bu nasıl iş lan? Ee, daha önce arkadaş kıyafetçiydi buranın. Bak biletlerden falan anlarsın.
Aynen. Peki dükkanda tuvalet, e, mutfak falan var mı?
Tabii buyurun buyurun. Ee, ya tuvalet şu yakınlarda cami var aslında. Camiye de gidebilirsiniz. <laughs> Çay kahve yemek yediniz mi?
E, teşekkür ederim. Bir çayınızı içebilirim.
Aa, elektronik yani her şey. Bak geliyorum şuna. Arkadaş buraya telefoncu açmayı düşünüyor. Öneriyor mu? Adamsın sen. Bak.
Şey,
Tamam hocam, o zaman ben kapora bedeli rica edeyim sizden.
tamam.
Adını koyalım maksat. Pazartesi günü de uygun bir saatte randevulaşırız. Ev sahibiyle yüz yüze oturursunuz, sözleşmemizi yaparız.
Ne kadar vermem gerekiyor?
Yani sizin paranız varsa komisyonumuzu atın önce.
Yani o kadar çıkmaz da şu an. iki milyar bırakın ben. Zaten pazartesi...
Tamam, nasıl arzu ederseniz Emre Bey yardımcı olun. Bir de makbuz kesin arkadaşımıza.
Tamam. Tamam.
iki bin lira.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
İnşallah sizin için de bizim için de ev sahibi için de hayırlı uğurlu olur.
İnşallah bakacağız. İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun ikimiz için de.
Montunuz içerideydi, buyurun.
Hocam hayırlı olsun.
Sağ olun.
Güle güle, tekrar pazartesi görüşürüz.
Görüşürüz zaten bundan sonra.
Arkadaşlar şu anda ev işi bitti hemen hemen. Artık evet, çay da içemiyoruz artık.
Mesaimiz de bitti sayılır. Çay bayatladı maalesef.
Hiç şaşırmadık. Abi bir şey soracağım peki. Başından komik olaylar geçti mi?
Valla bizim her günümüz atraksiyon, her günümüz komik. Bir referans aracılığıyla bir telefon geldi. Neyse müşteri ofisimize kadar geldi, karşıladık. Bizim ofisin karşısında bir daire göstermeye gidiyordum. Müstakil tabii, iki katlı bir binaydı. O mahallede müstakil, hep iki katlı, tek katlı evlerden oluşuyor. Neyse bir ailemize gösteriyorum. Tabii arabayla da gitmeye gerek yok, yürüyerek gidiyoruz. Başımıza gelen talihsiz bir olay var. Ben evi anlatıyorum, işte mahallemiz şöyle nezih, böyle aileler oturuyor falan filan derken bir baktık köşeden bir tane çocuk hızla koşa koşa gidiyor, arkasından da pompalıyı çekmiş, pat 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 sıka sıka biri de arkasından geliyor. Orada yani rezil mi olduk desek, utandık mı desek, can tehlikesi mi yaşıyoruz, kendimizi mi koruyalım, kadını mı koruyalım, söylediklerimize mi inanalım, ne yapalım orayı da bilemedik.
<laughs> Peki oraya tuttular mı?
Eve gitmedik ki, orada saklandık, baktık ortalık duruldu, tekrar bastık gittik.
Evet arkadaşlar, müzik ruhun gıdasıdır dedik, müziksiz olmaz. Çal abi.
Sürekli iş de olmuyor tabii ki Emre'cim.
Aynen, bugün sinek avlayacağız. Sen affetsen ben affetmem.
Allah Allah!
Güzeldi arkadaşlar.
Akşam güneşi ya, nasıl güneş?
Skeçe başlıyoruz. Bak. Buyurun onursuz emlak. İyi günler, buyurun. Bütçeniz nedir? yüz elli iki yüz lira. Size uygun evimiz var. Buyurun gelin. Manzara istiyor musunuz? Evet, göl manzaralı. Tamam buyurun gelin, ben size hemen yerleştireyim. Sağ olun, ne demek, sağ olun efendim. Tam size uygun bir evimiz var.
Neresi?
Evimiz burası. Göl manzaralı. Bakın şurada çeşme falan var. Banyo falan yapacaksınız, oradan ne yapabilirsiniz?
Çok güzel değil mi aşkım? Zordan oraya.
Emre Bey
Şu yüze bakar mısınız ya?
Çok bakmak da işte yani çok güzel, çok güzel. Beğendim.
Kaç artı bir burası?
Yani burası tek bir oda ama bu, bu alan komple sizin. Yani iyi, şurada duşunuzu alırsınız, şurada manzarayı kesersiniz, yıldızları izlersiniz gece yatarken. İstediğiniz yerde yatarsınız, bankları da var. yüz elli T L anca burası. Daha
Yağmur yağınca ne tarafa gidiyoruz biz?
yağmur yağınca şurada gördüğünüz gibi kulübeler falan var. Oralarda da yerleşin.
Oha çok iyi.
Baksana.
Artı hayvanla beslemek isterseniz istediğiniz yerde beslersiniz. Sabah da zaten kafanıza sıçabilir.
Benim hayvanım bana yeter bir kere.
Şapşal.
İsterseniz buyurun şöyle geçelim.
Ya kucağına mı zıplasam acaba? Burada var ya ne güzel aşklar.
Hayatım baksana şu doğanın güzelliğine ya.
Teşekkürler Emre Bey. Aradığım evde. Resmen aşkımla birlikte aşkımızı tazeliyoruz. Teşekkürler.
Yani çok. Neyse ben de bu kadar. Görüşürüz. Tam size uygun. Neyzi. Yani karı kızın öğrenciye de yakın hemen şurası.
İstediğim gibi.
Tam istediğiniz gibi. Bütçe aranız da efsane.
Evet. Evet.
Eviniz burası.
Nasıl yani?
Yani sizin istediğiniz yerde sizin istediğiniz bütçeyle bu var. Her şeyiniz doğal. Yeme içmeye para vermiyorsunuz. Elektriğe para vermiyorsunuz. Suya para vermiyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz ki? Buyurun geçin efendim. Buyurun buyurun.
Bütçeye göre de hani haklısınız aslında, ağaçlar olsun. Konum olarak da güzel. E kızlar da fena değil.
Yani daha ne olsun? Buyurun efendim. Şöyle içine bir bakın. Geniş de.
Ben bir bakayım o zaman.
Buyurun buyurun.
Umarım sıkıntı olmaz.
Yok sıkıntı yok. Kaçta geliyorsunuz okuldan? Ha temizlikçi de var. Ee, saat dörtten dörde gelir. Sürekli alır temizliğinizi gider. Keyfinize bakarsınız. Duşu da dert etmeyin. İleride göl var. İstediğiniz gibi. Suya da para vermezsiniz. Sürekli birileri gelir şey yapar. Aman efendim aman. Oturun bir. Yani temizlikçi size saat dörtten dörde geliyor. Hiç sıkıntı yok. Oturun. Bakın şöyle bir şey de var. Yağmur yağarsa burayı kapatırsınız. Efsane bir ev. Daha önceki evlerde yağmur yağıyordu.
Ben çok beğendim burayı. Tutmak istiyorum.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Elinizi sıkmaya çok isterdim de bir dahaki sefere sıkacağım. Söz veriyorum. Şu an kalsın. Görüşürüz. Kolay gelsin efendim.
Çok sağ olun.
Ne demek, ne demek? Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar.
İki tane şeyimiz vardır. Biri burası, içerisinde bir yerimiz var. Bir de dışarıda köpek e, kulübesi gibi diyeyim. Yani ama köpek hasta yani, öldü.
Dışarıyı görelim.
Tabii ki efendim, buyurun buyurun.
Ya burası birazcık sıkıntılı gibi gözüküyor. Yani böcekli, bitli falan olma şansı var.
Yok biz temizledik ama gene de siz bilirsiniz yani.
Pek beğenmedim ya.
O zaman buyurun içeri geçelim.
Hoşuma gitmedi.
Buyurun efendim, bir de böyle yerimiz var. Beğenirseniz tabii.
Burası da birazcık kirli gibi, yani bilemedim ya. Ha orada kalmışım ha burada. Bir şey fark etmiyor.
Yani beyefendi verdiğiniz bütçe bu. üç bin dört bin verecekseniz size başka yerlerde göstereyim.
Yani yani ben inşaat mühendisliği okudum, mezun oldum ve iş sahibi olamadım.
Lüks, lüks. İyi, burada öğrenirsiniz.
Yani bak.
Belki müteahhiti de size iş verir.
Tamamdır o zaman, tutuyorum burayı.
Tamamdır, anlaştığımıza çok sevindim.
Ben de memnun oldum tekrar.
Görüşürüz. Mühendisler kesinlikle görüşün, size buradan bir iş verir. Unutmayın.
Tamamdır, teşekkürler.
Buyurun şöyle oturun.
Keşke okuyup rezil olacağıma sahnede çalışıp zengin olsaydım. Buranın sahibi olurdum.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da skeçli bir şekilde yaptık. Siz eğlenin diye skeç tarzına da girdik. Eskisi gibi Vine'lara da devam etmek amaçlı. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu videoların devamı gelmesi için yüz bin like bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.